Çok sıcak. Bir tanem. Bir tanem lütfen bir dur, 40 derece zaten hava, ne olur ya. Ya biraz sarılayım şöyle, özledim hadi. Ya lütfen, zaten sıcak, bir de seninle uğraşmayayım, bir dur bir hadi. Ya kaçma, gelsene, biraz sarılacağım alt tarafı, canım istemiş. Bir tanem lütfen, tamam çok ateşlisin ama şimdi değil, lütfen git sarılma ya. Tamam o zaman biraz elini tutuşalım. Gel gel bir. Bir tane tamam. Akşam sarıl ne olur, şimdi değil. Abi nefesim bile boğuyor ya, lütfen. Sarılacağım. Bana asla sarılamazsın. Ya bırak vıcık vıcık elin ya, elin yanıyor. <laughs> Harbi iyiymiş ya. Sen gördün mü bunu kanka?
Aa yok moruk ya, ben sosyal medya kullanmıyorum da. <laughs> Bu fotoğraf falan paylaşıyorlar o kafalar değil mi? Ha?
Sosyal medya kullanmıyor. Sosyal medya kullanmıyormuş. Sosyal medya kullanmıyor. Kullanmıyor.
Akşam bize gidelim mi?
Ha?
Şu arkadaş sanırım sosyal medya kullanmıyormuş da onunla ilgili bir muhabbet.
Ne oldu ya?
Seni o kadar çok bekledik ki. Sen seçilmiş oğlansın.
Gel oğlum. Büyük insan. Şu oğluma bir üfle de düzeltsin Allah aşkına.
Ana bana ütle.
Üfle diyor, üfle.
<laughs> Ütledim bana. Gel kız utanma gel. Oğlum sosyal medya kullanmıyorsun dediler. Cool dediler, yardım et bize. Bu kızın kısmeti falan açılmıyor.
Bir dakika ya, sen sosyal medya kullanmıyor musun? Ay bana üfle. Anne bana üflesin.
Sen buna bir üfle.
Gel, gel, gel. Hocam bizim bu sarı kız sütten kesildi. Boğalar da yanaşmaz oldu buna. Şu coolluğuna şunun bu memelerini falan oğuşasan falan. Ne yok öyle telefon falan, hadi hadi.
Al yeğenim, benim telefondan ne istiyorsan indir oyunu, al hadi.
Abi verme şuna telefon falan ya.
Ya oynasın yarım saat, tamam ya. Kapıya bakayım.
Osman Gültekin sen misin? Buyurun. Al kredi kartı ekstra.
Bilmem ne oyunu 30.000 altın, 5.000 elmas, 120 ekstra ne satın almış? 13.000 lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim?
Osman Gültekin sen misin?
Lan sordun ya az önce benim.
Ha bak sana Çin'den bir şey gelmiş bak, PUBG bir şey diyor bak. Bak ateş ateşi diyor, iyi bak iyi.
Oyun karakteri satın almış püşt. Versene telefonu.
Osman Gültekin sen misin?
Lan ne var ne?
Ha bak Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan sen bir şey almışsın, bu abiyle MİT'te geliyor.
Osman Gültekin telefonuna ByLock indirmekten seni gözaltına alıyoruz.
Yok ben indirmedim. Kardeşin oğlu var, ona verdim telefonu, o indirdi.
Kes lan FETÖ'cü! Vallahi ben bunun FETÖ'cü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim Allah. Belanızı verecek dedik.
Baba çok güzelmiş, bunu alalım mı ya? Ha? Ne kadarmış şu? 200. Biraz pahalıymış. De neyse tamam, beğendiysen alalım oğlum. Aslan babam benim, çok teşekkür ederim ya. Beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin? Oldu anne, oldu, çok sağ olun vallahi. Ha iyi. Ama bak unutma. Bak, baban kendine hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Varı yoğu hep size ya. Bak adam.
Bak 3 yıldır aynı kazağı giyiyor. 6 aydır aynı sandviç yiyor. 5 yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor. Bir cümle bir cümle. Bir tip de yenisini almayayım param harcanmasın. Çoluğuma çocuğuma harcayayım diye. Bak bunları unutma, bunları hep hatırla.
Ya ben de bu ceketi alayım bari ya, indirime girmiş 70 lira hiçbir şey.
Çok mu beğendin?
Beğendim, güzel valla. Varsa beğendiğin bir şey sen de al.
Yok, ben almayacağım bir şey. Ama unutmayın bak, 4 yıldır aynı tülbenti takıyorum. 7 yıldır KPSS'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bak 38 yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün.
Ben konsere gidince bu da alındı tabii.
Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var.
Tamam, çok takılma kelimelere. Neyse ondan sonra...
Olsun, kimse bana bu diyemez.
Al dedim bu. Ne oldu, bir şey mi eksildi?
Kankacığım biz kalkalım artık.
Sizle ne alakası var kardeşim? Biz kendi aramızda tartışıyorsan boş versene.
Aynı ortamdayız yani tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle.
Alakası yok abi, sen rahatına bak ya, biz tartışırız, ne varmış yani?
Yok be, siz takılın, ne olacak?
Öyle mi? İyi, kalk hayatım.
Bunun normali bu abi, sen oyna ya. Ne diyorsun kızım sen, bir daha söyle bakayım. Bak sen bana kızım diye hitap edemezsin piç kurusu. Affedersin küçük or. Ne dedin duyamadım. Bir daha ne?
Aa! Ana adamı vurdu manyak.
Allah Allah kardeşim, ben öldüm diye siz niye geriliyorsunuz? Siz oynayın Allah Oynasanıza hadi ya ana.
Ya siz niye geriliyorsunuz?
Kolay gelsin. Sizde 80 yaprak kareli defter var mı?
Yok abi, 60 var, 100 var.
Bak oğlum 20. kırtasiye burada da yok, 100 oluver.
Olmaz abi, öğretmen 80 yazmak olacak
ya ne olacak, ne diyecek öğretmenim, bir şey olmaz ya. Takma 20 sayfası.
78, 79, 80. Aferin Merve, al bakalım.
Öğretmenim peki pembe simli kalemle başlık atabilir miyim?
Geç yerine lan. Ömer! Getir bakayım sen defterini, ne yaptın, ne aldın?
Alın öğretmenim. Ömer burada sanki 80'den fazla var gülüm ha?
Ne diyorsun lan, sesin çıksın?
80 yoktu. Babam yüzde olar dedi.
Babanın ulan Ömer, beni delirtme, beni mi deniyorsun lan sen ulan? 32 dediysem 32 bulacaksınız, tamam mı lan? Çık lan dersime girme. Şerefsiz küçük velet puş seni.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? 80 yaprak yoktu da 100 aldım, sorun olar mı?
Çocuklar, Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz? Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim?
Kısmet bu işler tabii. Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa.
Bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdi mi babam vermedi mi? Anlamadım ben.
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir.
Babam...
Kısmetin önüne geçilmez.
Yani bakılır.
Nasip de kısmet olur.
Verilir, alınır.
Kısmet olur, nasip de olmaz.
Önce sağlık tabii hepimiz için, sonrasında kısmetse hayır.
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Dedim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin. Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı.
Aa, o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel
Sadece 2000 pound. Neyse Nuran, alıyor muyuz bunu, okey mi? Bence olur, bir tane alalım bunu. Hı. Alo efendim
Yalnız oğlum, ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu 40 bin liralık takımı almamız lazım.
İyi de ablacığım, ben sana sormuyorum ki, Nuran kabul ediyor.
Nuran'la konuşmayacağım bunu, biz de konuşacağız.
Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin?
Ne pinti bir şeymiş bu çocuk ya.
Nuran, ütü olarak da bu var.
Yalnız enişte, ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem.
Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? 5 senede bir geliyorsun zaten Türkiye'ye.
Gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi.
Hayatım, lamba olarak da bunu beğendik. Bu gayet
Yalnız oğlumuz bak, bu lamba dekoratif değil. Ben Nuran'ın babaannesi olarak bu lambayı kabul edemem.
La bu kör ya. Neye karışıyorsun kör haline?
Orhan pardon da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın.
Nuran, ben onları kabul ediyorum. Onlar...
Alo bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al.
Ha, nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Hadi bakalım. Eski damat. Kendine iyi bak. Pislik pis.